Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Hüseyin Yönder. Bugün de sizlere safra kesesi taşlarından bahsedeceğim. Safra kesesi, karaciğerin ürettiği safrayı depolayan küçük ama önemli bir organdır. Safra sıvısı özellikle yağların sindirimi için gereklidir. Ancak bazı durumlarda safra sıvısının içeriğinin dengesi bozulur. Safra sıvısının içeriğindeki maddeler yoğunlaştığında ve kristalleştiğinde safra taşları oluşur. Genel popülasyonda safra taşlarının görülme sıklığı %10-15 arasındadır. Fakat yaş ilerledikçe görülme sıklığı artar. Safra taşları genellikle iki şekilde gelişir. Bir tanesi kolesterol taşları, diğeri pigment taşlarıdır. Kolesterol taşları safra sıvısının içerisindeki kolesterol miktarının artmasıyla gelişir. Pigment taşları ise safra sıvısına rengini veren pigmentlerin miktarının artmasıyla gelişir. Kadınlarda, kilolu bireylerde, hızlı kilo veren kişilerde, gebelik döneminde ve özellikle 40 yaş sonrası bireylerde görülme sıklığı artar. Bunun nedeni vücuttaki hormonların safra içeriğini değiştirmesi, kilo artışının safra akışını engellemesi ve safra kesesinin yeterince kasılamamasıdır. Sonuç olarak safra taşları bir anda gelişmez. Gelişmesi için belli bir süreç gerekir ve çoğu durumda başlangıçta sessiz kalabilir. Safra kesesi taşları birçok durumda diğer organ patolojileriyle karışabilir. Özellikle de mide ağrısıyla ayırt edilemeyebilir. Safra kesesi taşlarının en tipik belirtisi safra koliği dediğimiz ağrıdır. Bu ağrıda zonklayıcı, gelip geçici bir ağrı şikayeti söz konusudur. Bu ağrı bu özelliğiyle aslında böbrek taşlarıyla da ve böbrek taşının yaptığı ağrıyla da benzerlik gösterir. Bu ağrı çoğu zaman sinsi başlar ve mide şikayetleriyle karıştırılabilir. Safra kesesiyle ilgili ağrıların mide ağrılarından ayırt edilmesinde önemli olan birkaç husus vardır. Bunlardan bir tanesi, bu ağrılar genelde yemeklerden 30-60 dakika sonra başlar. Özellikle yağlı ve ağır yemeklerden sonra ortaya çıkar. Ağrı sağ kaburga altında hissedilir. Çoğu zaman sağ kürek kemiğine ve sırta doğru yayılım gösterir. Şişkinlik, bulantı ve hazımsızlık eşlik edebilir. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, kişinin ağrısı geçse bile hastalık geçmiş sayılmaz. Daha sonraki süreçlerde ataklar şeklinde ağrılar tekrarlayabilir. Mide kaynaklı ağrılar kendini nasıl gösterir? Ağrı genellikle epigastrium dediğimiz midenin orta kısmında kendini belli eder. Hastanın ağrısına genelde midede yanma, ekşime ve hazımsızlık şikayetleri eşlik eder. Açken ve yemekten hemen sonra başlayabilir ve hasta mide koruyucu ilaçlar kullandığı zaman şikayetleri genelde geriler. İster mideden kaynaklı olsun, ister safra kesesinden kaynaklı olsun, hastada bu şikayetler geliştiğinde hasta muhakkak surette bir sağlık profesyonelinden yardım almalıdır. Safra kesenizde taş tespit edildi fakat şikayetiniz yok. Bu taşlar zararsız mıdır? Safra kesesindeki taşların çok önemli bir kısmı ilk etapta belirti vermez. Bunlar sessiz taşlar olarak isimlendirilebilir. Tesadüfen yapılan ultrasonografiler sonucunda tespit edilir. Her sessiz safra taşı ameliyat edilmez. Fakat bazı riskli durumlarda bu durum göz ardı edilmemelidir. Hastada herhangi bir şikayete neden olmayan sessiz safra kesesi taşlarında bizim yaklaşımımız nasıldır? Hastanın şikayeti yoksa, taşların boyutları küçükse ve hastada herhangi bir komplikasyona neden olmamışsa bizim için takip yeterli olabilir. Bu durum herkes için geçerli değildir. Özellikle şeker hastalığı olan bireylerde durum biraz daha farklılık arz edebilir. Şeker hastalığı olan bireylerde sinir uçlarındaki hasara bağlı safra kesesi hastalıkları tam olarak kendini göstermeyebilir. Ağrı baskılanabilir, safra kesesindeki delinme ve çürümeler çok geç fark edilebilir. Bu nedenle diyabeti olan hastalarda, özellikle kontrolsüz diyabeti olan hastalarda safra kesesi taşı varlığında daha erken ameliyat önerilebilir. Safra kesesindeki milimetrik taşlar safra yollarına düşme açısından daha risklidir. Bu taşlar safra yollarına düştüğü zaman pankreatit ve hepatit yapma ihtimali daha yüksek olan taşlardır. Safra kesesindeki santimlik ve daha büyük taşlar ise safra yollarına düşme ihtimali olmayan taşlardır. Bu taşlarda da şöyle bir risk söz konusudur. Safra kesesinin duvarını zedeleyebilir, delebilir ve bağırsağa geçebilir. Bu şekilde bağırsak tıkanıklığına nadir de olsa sebep olma riski vardır. Safra kesesi hastalıklarında sadece taşın varlığı değil, boyutu ve kişinin ek hastalıkları da çok önem kazanmaktadır. Bu nedenle ameliyat kararı kişiye özeldir ve mutlaka bir uzman hekim değerlendirmesinden geçmek gerekir. Bununla ilgili bitkisel kürler, yağ içirme yöntemleri ve çeşitli ilaçlar kullanılmaktadır. Bu yöntemler taşı yok etmez. Safra kanalına düşmesine neden olabilir. Bu durumda pankreatit gibi, hepatit gibi birçok riski beraberinde getirir. Yani sonuç olarak safra kesesi taşını düşürmeye çalışmak çok riskli ve tehlikeli olabilir.
İşte tam bu noktada bilimsel gerçeklerle efsaneleri birbirinden ayırmak gerekir. İnternette çok sık olarak önerilen elma suyu ve zeytinyağı karışımları ve özellikle taş düşürücü kürler, bu kürlerin bilimsel kanıtlanmış hiçbir etkisi maalesef yoktur. Daha da önemlisi bu tür ilaçlar safra kesesini kasarak safra taşlarının safra yollarına düşmesine sebep olabilir. Bu da birçok komplikasyon riskini artırabilir. Verebileceğimiz ilaçlarla safra kesesi taşlarını eritmek mümkün müdür? Ameliyat olmak istemeyen, ameliyat olmaya genel sağlığı el vermeyen, yaşı yüksek hastalarda biz bazen bu yönteme başvurabiliyoruz. Çok fazla belirti vermeyen, kolesterol içeriği ağırlıklı olan ve küçük taşlarda ilaçla eritmeyi deneyebiliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken bu ilaçların etkileri sınırlıdır. Taşın eritilmesi yıllar sürebilir ve en önemlisi de daha sonrasında bu taşlar tekrar oluşabilir. Bu nedenle safra kesesi taşlarını ilaçla eritmek rutin kullandığımız bir tedavi yöntemi değildir. Öncelikle safra kesesi alınsa bile karaciğerden safra sıvısı üretimi devam eder ve safra sıvısı karaciğerden doğrudan bağırsaklara akar. Bu nedenle sindirimle alakalı herhangi bir problem yaşanmaz. Ameliyattan sonra sindirim sisteminde kalıcı bir bozulma meydana gelmez. Sindirim sistemi yeni düzene uyum sağlar. Ameliyattan sonraki ilk haftalarda şişkinlik, gaz, yağlı yiyeceklerde rahatsızlık hissi meydana gelebilir ve bu durum geçici olarak görülür, kalıcı değildir. Safra kesesi ameliyatından sonra bazı hastalarımızda diyet önerebiliyoruz. Ameliyattan önce safra kesesinde yoğun taş olan, safra kesesinde iltihaplanması olan hastalarımızda ameliyat öncesi de zaten safra kesesi non-fonksiyone olduğu için, yani işlev görmediği için ameliyat sonrası da bir diyet önermiyoruz. Ameliyat öncesi daha az şikayeti olan ve özellikle safra kesesi polibi nedeniyle opere ettiğimiz, ameliyat ettiğimiz hastalarda bir ay yağsız, yağdan fakir diyet önerebiliyoruz. Safra kesesi ameliyatından sonra özellikle birinci ayda çok ağır ve yağlı yiyecekler şikayetleri artırabilir. Birinci aydan sonra şikayetler azalır ve her şey yavaş yavaş normale döner. Ameliyat sonrası kalıcı, zorunlu bir diyet söz konusu değildir. Hasta yavaş yavaş normal diyetine döner, her şeyi yiyip içmeye başlar. Genelde ameliyattan birkaç ay sonra hasta iyi ki bu ameliyatı olmuşum noktasına gelmektedir.
Eğer diyet yapıyorsanız ya da egzersiz yapıyorsanız hızlı kilo vermekten kaçının. Aşırı yağlı beslenmeden ve dengesiz beslenmeden uzak durun. Uzun süreli aç kalmayın ve lifli gıdaları bol bol tüketin. Düzenli fiziksel aktivite yapın ve bol su tüketin. Sonuç olarak safra kesesi taşları uygun hastalarda ve gerekli hastalarda ameliyat edilmesi gereken bir durumdur. Safra kesesi ameliyatı hayat kalitesini düşürmez. Tam aksine kişiyi ağrılı ve sıkıntılı ataklardan kurtarır. Doğru beslenme ve kısa bir uyum süreciyle tamamıyla normale döner. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.